Yalnızlık insana çok şey öğretirmiş derler. Ben yalnızlığı yaşarken öğrendim. Öğrendim ki herkes sevdiği kadar var ve herkes özlediği kadar yalnız. Bir sigara yakarsın, kırk yıl hatırı kalır. Bir tebessüm edersin, gönül baharı gelir. Bir gözyaşı dökersin, yürek kavrulur. Bir söz söylersin, bir ömür unutulmaz. Şimdi otuz yaşındayım. Ne çocuk kaldım, ne de hayalperest bir delikanlı. Artık biliyorum, zaman bir yokuş ve biz yokuş yukarı yürüyen yolcularız sadece. Bazıları yarı yolda kalır, bazıları yoldan çıkar, bazıları yolunu kaybeder. Ama yürümek gerek. Çünkü zaman durmaz. Çünkü hayat beklemez. Çünkü otuz yaş insanın aynaya başka baktığı yaştır. Bir bakarsın kırışıklıklar düşmüş yüzüne. Bir bakarsın sevdiklerin azalmış. Bir bakarsın gözlerin daha derin bakıyor dünyaya. Çünkü yaşanmışlık iz bırakır insan yüzünde. Şimdi daha iyi anlıyorum. Sevmek sahiplenmek değilmiş. Sevmek özgür bırakmakmış aslında. Ve anlıyorum ki bazı hayaller hiçbir zaman gerçekleşmez. Ama insan yine de hayal kurmadan duramaz. Şimdi otuz yaşındayım. Ne geçmişe küsecek kadar toyum, ne de geleceğe küsecek kadar yorgun. Yürümeye devam ediyorum. Çünkü yol uzun. Çünkü hayat bir yolculuk. Çünkü otuz yaş insanın gerçekten kendine döndüğü yaştır.